Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nfs'nin yeni çıkarmış olduğu oyunu oynuyoruz. Hileli. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hileli indirdiğim halde sıfır param vardı. Bütün yarışlara girdim. Bütün her şeyi yaptım. Ve buradaki bütün araçlara sahibim. Şu an ben bu arabayı kullanıyorum. Bugatti. Pagani var. McLaren. Şöyle bir araç var. Pagani. Bu aracı alacağım bu sefer. Şimdi yarışlara girelim. Buradan hangi arabayı, hangisi seçecek bu? Şimdi motor. Yes. Tamam. Şimdi. Şimdi evet. Hangisi? Benim bir tane seçtiğim araba vardı arkadaşlar. Aa, Tesla. Tesla var mı? Ama arkadaşlar bunun şeyi düşük. Dur arkadaşlar. Başka yarışa girelim. Ay, girelim. Spider. Evet. Şimdi bir arkadaşlar bakalım. Evet, bu. Buydu. Ne verelim? Bunu verelim. Aa, polislerden korunma. Bu ne? Hayır. Ve girelim şimdi yarışımıza. Orijinalliğini yapıyorum. Çünkü orijinal rengi olmazsa motorumuz yavaşlar. O yüzden böyle. Şimdi aa, hızlı bir araba.
Şimdi kontrol. Bunu yükselt. Ve bunu istiyorum. 300 arkadaşlar direkt görüyor. Bıraksam kaydırmada biraz kilometremiz düşüyor. Şu an hiç kimse yok. Tekim arkadaşlar. Polisler de yok. Acaba niye? Bence oyun arkadaşlar hiç kimse girmemiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Yana gidin. Demir araba yok oldu yanımızdaki araba. Çünkü koruma vardı. Onun şimdi saniyesi bitti. Arkadaşlar ama kontroller çok zor. Evet. Evet. Çok güzel. İkinci etabı geçtik. Oo, nitro fullendi.
Evet. 5,5 saniye kala bitirdik. 21 lira, 21 bin lira kazandık. Evet. Evet. Şimdi oyundan çıktık. Hangisi de buydu galiba arkadaşlar. Bakalım. Ben arkadaşlar o hangisiydi? Mercedes. Evet. Bunu verelim. Daha fazla güç versin diye şeyimizi taktık. Motorumuzu güçlendirdik. Evet şimdi. Çok az para veriyorlar ama olsun. Evet. Şimdi. Aha. Altıncı olduk. Direkt dördüncü olduk. Ama birinciyi geçmemiz lazım dedim. Geçtik. Evet arkadaşlar, geçtik.